Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ee, ne oynuyoruz? Büyücülü müyücülü bir oyun oynuyoruz. Ben bu oyunu birazcık beş dakika oynadım az önce arkadaşlar. Bu, bu, bu yüzden birazcık öğrendim bu oyunu. Geliştim de sayılır mı bilmiyorum. Birazcık geliştim. Ve mağazada ücretsiz büyük büyük sandık var. Hemen bunu açıyoruz. Y- y- yırtık panço. Tamam diyoruz. Bu neymiş? Buna tıklıyoruz. O yırtık panço yükselt diyorum. Bu, bu buna yedi yüz elli yükselttim. Tamam, yırtık panço. Bunu da yükselteyim bari. Yükseltebiliyorsam yükselteyim hemen bununla. Buna da yedi yüz elli verdik ve yükselttik. Kadim Tomar. Şimdi büyü kitabından da bunlar var. Şimdi akşam oy- oynuyoruz. Tırnako girdim. İnşallah. A- arkadaşlar şimdi bu oyunu birazcık elmas kasmamız da lazım da. Çok değil arkadaşlar. Şu elmasları kasalım, ardından size nasıl bir oyun olduğunu göstereceğim ha. P. Kurbanımız buradaymış. Toprak. Burada toprak seçtim arkadaşlar. Bunlar gelmişti. Toprağı seçtim. Bu canları, bunları alalım. Arttırılmış hasar. Arttırılmış sağlık mı deseydim ya? Sağlık da önemli. Oh. Ben arttırılmış hasarı seçtim ve herkesi öldürüyorum. Hı! Ah, keşke arttırılmış şey seçseydim ya. Keşke arttırılmış sağlığı seçseydim. Çok garip bir oyun arkadaş. O, o, oğlum dur lan, reklam bitti de hayat yüzüğü ne? Yüzükten hayat yüzüğü. Bu ne? Neyse arkadaşlar, oyuna giriyoruz. Bu reklamlıymış. O aslında internette kapalıydı lan reklamlıdır diye şüphelendiğim için. Oğlum telif yemeyelim lan. <laughs> Oyundan telif yer miyiz? Hiç telif hakkında bir şey konuşmak istemiyorum. Korkuyorum teliften. Lan nasıl atamadım? Abi, abi, top. Ha, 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 hadi ya, şimdi suyu seçelim. Oo, öldürdüm. Bu ne? Oğlum su, suya bakıyorum şu an. Tamam bu. Bu adam kesilmiş. Bu adam kesilmemiş. Bu adam kesilmiş, tamam. Arttır, fırlatılan nesin? Fırlatma mesafesi. Oha, oha. Bunu da aldım. Aa, kazandım mı lan? Kazanmışım. Aşama iki. Bu ne? Yok abicim, bu reklamdan reklam izlemeye devam edeceğim sanırım. Oğlum reklam çıkacak diye reklam çıkınca videoyu durduruyorum arkadaşlar. Telif yemeyelim diye.
Lan şimdi geberttim lan seni. Kaç. Oğlum su, su, su güzel değilmiş ya. Oha, mesafe hızına bak. As. Öldük. Öldük ya. Tamam arkadaşlar, şimdi ok deyip bunu alıp menüye giriyoruz. Günlük sanırım bu varmış. Topla diyorum. Tamam. Görevli görevden bunu yaptım. Bunu da aldım. Mağaza ücretsiz yine free sandığımız var. Aç dedim. Parça arabaları. Bu ne ya? Parça arabalar. Yırtık panço. Ben yırtık panço istiyorum. Şunu da şuradan geliştirdim. Tamam. Ay bir dahakine toprağı seçeceğim. Su, su güzelliğiymiş. Ateşi de mi seçeceğim ya? Bu sefer toprağı seçeceğim. Yok oğlum, ateşi de göstersem mi ya? Ateşi, ateşi, ateşi seçeceğim şu an. Şu, şu seni bir gebertsem çok mutlu olacağım. Sen benimsin. Toprak. Lan niye toprağı seçtin? Sen benimsin. Yani. Şu videolarda bir telif yemeden, bir teliflik bir şey olmadan geçsem ne olur? Bir, bir telif yemeden ya abi yani. Çok zor bir şey değil de ben hadi seçmeyeceğim ama ben toprağı seçeceğim. Toprak daha güzel bana göre. Bir kerecik ya. Arkadaşlar bari şu like atın da bir şu telifi ödeyecek paramız olsun da teliften korkmayalım ya. Bir like atın, bir abone olun, bir kanal artık bir altmış yapalım. Zaten son zaten çok çektiğim son çektiğim video iki like aldı. Top ateş ya. Size göstermek için sırf seçtim. Bir de bazı yerler açılıyor sanırım ateşte. O yüzden. Adam yok lan. Geber. Arttırılmış sağlık şeyi. Adam öldürünce can kazanabiliyormuş. Bu ne lan? Yapma, bu P U B G'deki gibi mi? Bu da şey gibi arkadaşlar, P U B G oynayanlar bilir. P U B G'de şey vardır. Toprak abi. Bu ne lan? Toprakla ateşi birleş. Gelmeyeceksin. Şunu da alayım mı? Kazandım. Oğlum toprakla ateşi falan birleştirebiliyorum. Oha. Ateşle suyu birleştirirsem ne olur? Denesem mi? Suyu da katacağım lan bunun içine. Dur. Eğer adam öldürürsem suyu katacağım içine. Geber. Seçim şey gelecek mi? Yok. Bunda full savaş var sanırım.
Oha, dur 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 dur. Şu canları toplamam lazım. Geber. Zehir. Zehir ne hiç bilmiyorum. Hiç hiç buralara kadar gelmedim. Geber. Üf, hasara gel. Tamam, mükemmel. Mükabım. Ee, hareket hızı. Hızlı gitsin. Sen öleceksin orada. İki can, iki kişi kaldık. Hı. Ama ben daha güçlüyüm sana. Ben kazanacağım bu oyunu. Ben mi kazandım? Yeee. Dın dın dıt dıt dıt. Şey, şey olur arkadaşlar böyle dın dır dıt dıt dıt. Oldu. Lan bu ne? He, tamam de, de, devam et oğlum. Ara sıra böyle çok saçma reklamlar. Allah belanı. Öleceğim lan. Harbici öleceğim. Onu. Bu ne lan? Sekiz şeyim kaldı. Şunlardan toplayayım dur. Su. Bu ne lan? Hortum. Oo. Şöyle bak, saldırıya bak. Gel bakalım. O, ol bakayım şu hortumu sen. Hop ol bakayım şu hortumu sen yine. Hop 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 al bakayım sen şu hortumu. Ya. Allah'ım ya. Abi arkadaşlar ne neymiş? Böyleymiş. Açalım hemen. Peridalı geldi. Şuradan yükselt deyip Peridalı'nı veriyorum. Tamam. Kadir Tomar. Ödüller. Şunu alalım. Tamam. Ücretsiz free sandığımızı da açalım. Allah rızası için güzel. Hayat yüzüğü var ya bende. Hayat yüzüğü zaten ne işe yarıyor? Onu da bilmiyorum ki. Sağlık arttırıyormuş. He. Tamam anladım. Sağlık arttırıyormuş arkadaşlar. Gidiyorum yine. Arkadaşlar sondaki o fırtına çok güzeldi. Ama arkadaşlar ben bu sefer ilk başta toprak, her şeyi toprak yapıp toprağın son gücünü merak ediyorum. Oha. Toprak seç. Abi ben toprakçıyım, niye anlamadım da. Hayvan sevgimden dolayıdır. Çok çok severim de hayvan. Hı.
Lan ni lan! Gelme git. Hop. Dur, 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 şunları topla, toplayayım. Bunları toplamak iyi arkadaşlar şimdi. Bunlar da bir işimize yarıyor en azından birazcık. Geliyor, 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 topla şunları, topla, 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 topla. Hı! Bunu al. Vuruş hasarı. Ateş. Şimdi yemin ederim var ya. Asla izin vermeyeceğim. Asla. Maç benim. İşte bu. Oğlum yanlışlıkla ateşi seçtim de oğlum bu saldırı da çok çok güçlü. Suyu seçeceğim arkadaşlar bir dahakine de yani. Suyu seçeyim. Şunları toplayayım. Bunlar işimize yarıyor arkadaşlar. Bunları toplamak önemli. Oğlum canım az ya. Can az olarak başlamak dünyanın en kötü şeyi. Ya canımın az olması çok kötü bir şey. Yani al, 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 al bakayım şimdi. Oğlum ne kadar isabetli vurursam o kadar da şey oluyor. Uh. Morukul. Arttırılmış maksimum sağlık şeyi. Şunu da al. Biri öldürdü. Altı. Hop. Öl artık öl, tamam. Ver bana sen şu, şu, şu cana oğlum. Zehir abi. Hop. Lan onu nasıl atamadım ben? Lan ben ne yapıyorum? Hayır. Ben, ben kaybedemem. Hiç hiç kusura bakma canım. Kaybettim. Ya abi niye? Oh. Oğlum bu eğlenceliymiş lan. Arkadaşlar insanı yemin ederim var ya. Arkadaşlar bir dahakine full toprak seçeceğim artık. Çıldırtacağım. Ya birini öl... Şunları da toplayacağım arkadaşlar. Bunlar da işe yarıyor şimdi. İşe yaramıyor diye diyemem. Şunları toplayacağım hemen. Bunları, bunlar birinci bölüm, ikinci bölüm falan. Bunlar na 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 ne yaptığını gram bilmiyorum ya. Öldürmeyin şunları. Biraz bırakın da biraz ben öldüreyim. Hı. Oha, ne geldi toprak? Seç şunu. Kaç. Oğlum geliyor. Aa. Şuradan geçeceğim, dur şuradan. Şurada iki tane can şeyi var. Aşırı işime geldi. Yani o kadar işime geldi ki geberteceğim şimdi.
Hiçbir şey gelmesin. Zehir. Oh tamam, aşama ikiye geçtim. Oğlum oyun aşırı iyi arkadaşlar, kesinlikle öneririm oynamanızı. Yani oyunu kesinlikle öneriyorum arkadaşlar, yani kesinlikle oynayın. Ne Ha bu arada arkadaşlar size bugün bir haber de vereceğim. A- arkadaşlar benim yeni bir bilgisayarım olacak. O, o bilgisayarım gelirse size arkadaşlar ondan canlı yayın açacağım. Ve arkadaşlar ama bu canlı yayını arkadaşlar siz istiyorsanız açacağım. Ve arkadaşlar yorumlara canlı yayın istiyoruz yazı, yazın arkadaşlar. Birincisi bu. Ta, tam sözümün ortasında reklam mı gelir? Arkadaşlar bu canlı yayını gerçekten istiyor musunuz? Yorumlara yazın. Canlı yayın Minecraft olacak. Ve arkadaşlar yani şey böyle. Ee, ee, şey yetmiş abonede yapacağım ben bu canlı yayını. Arkadaşlar bu yüzden yetmiş abone olalım. Bak yetmiş abone, bak üç şey lazım. Birincisi bilgisayarımın gelmesi, ikincisi Minecraft yüklemem, üçüncüsü sizin, sizin bunu isteyip abone isteyip isteyenler de zaten abone olur. Bu yüzden işte şimdi yine oyunumuza geçiyoruz. Şuraya Allah razı olsun bitireyim ya. Harbi valla. Yine toprak seçeceğim. Ben toprakçıyım arkadaşlar. Neyse toprak çok seviyorum. Toprak hayattır. Toprak ye, toprak yesek ölümsüz mü oluruz? Hep merak etmiştim ha. Toprak yersek şey mi olur? Aa, arkadaşlar bu elmasları toplarsak sen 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 bak adam öldürmeden lan şey oluyor. A- arkadaşlar şimdi çay aldım. Çay aldım geldim. Yine toprak abi. Toprağa şey yaptım. Çayım burada. Ee, tadı nasılmış? Aa güzel değilmiş. Aslında güzel değil de değil. Sıcak içemedim. Keşke içebilseydim. Şimdi yine geldik oyunumuza. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ayşe bir de bir şey ya, bu sıcakta çay içenler var mı ya? Bir ben bir de yani valla ya, yani yaşlılar içiyordur yüksek ihtimalle. Bunu aldım. Adamı bildiğin cehenneme kadar uçurdum. Hı. Arttırılmış hasar abi. Ha, hasarım artsın. Lan. Yap şu şeyi, zıkkım oyun. Ha. Öldü mü? Ölmüş, şunu al. Bunu al, tamam. Son anda. Çayı birazcık so- soğusun da içeceğim de bu havada bir şey soğutmak da yani hiç mümkün değil. Ne geldi? Lan bari bir almama izin ver sizin. Durun çayımı içeceğim. O çayımı içtim. Dur bir daha içeyim. Ha.
Oh güzelmiş. Arkadaşlar normalde böyle şeyler yapmam, böyle videoda falan böyle çay içmem. Ben artık size güveniyorum. Biz burada bir aile gibiyiz bu yüzden arkadaşlar. Sizin, siz, sizi, sizin videoda çay içmeye artık utanmıyorum. Eskiden çok utanırdım yani. Asla tahammül edemezdim video çay içilmesine. Artık hiçbir şey yok. Sen kime artistlik yapıyorsun? Abi vallahi pardon, yat aşağı, toprak ver. Can uzak dur. Uzak dur, ağzını burnunu kırarım senin. Uzak durun. U- uzak dur. Max arttırılmış maksimum sağlık canı. Hı! Ben bunu nasıl alamadım? Aa! Al bunu. Hayır. Tamam bunu aldım. Geldi son iki. Öleceksin. Geberttim seni. Toprak. Oh tamam. Rahatladım. Çayımı da içebilirim şimdi yine. Hop. Oh sıcak ama hala. Aa burada da atabiliyormuşum. Sizi öldürecektim. Girdik. Ya oğlum niye az canla başlıyorum? Niye? Heh, hep ikinci turda bu yüzden kaybediyorum ha. A- az canla başladığım için. Bak bu adam da bak ben de aynı kaderi yaşamış. Az canla başlamış. Kalp düşürdün mü lan? Niye düşürmedin? Hareket hızı. Hızlı olalım. Hızlı olmak önemli. U- u- uzak dur benden. Döverim seni. Hı? Oh no. Oh no bebeğim. Oh no. Hı. Bunu aldım. Şu kalbi al. Hı. Kaç. Şunları toplayacağım. Oğlum oyunda bile yanıyor. Ben direkt gerçek hayatta yanıyorum. Fırlatılan nesnenin hızı, vuruş hasarı. Vuruş hasarı, vuruş hasarı. Vuruş hasarı. Tamam. Tamam. Arkadaşlar ne, ne bitmez reklammış ya. Oha iyi canla bak. Uzak dur benden kötü yaratık. Oha lan kim öldürdü bunu? Lan bir önümden bir arkamdan sizi bana sırayla mı yolluyorlar? Oh, şu canı şeyini alma almazsam olmaz, üzgünüm. dokuz yüz seksen iki can mı? dokuz yüz seksen iki can ne lan? Manyak herif. Adam bu oyunu kaç yıldır oynuyor ya? Oğlum, bu kadar can yapmak ne? Bu kadar can ne? At artık ya. Bir tane vursam geberecek valla. Ha bu Niye? Neyse arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir videomuzdan sonuna geliyoruz. Ben bu çılgınlıkta daha bir şey yapamam. Yani bu videodan bu video arkadaşlar sizden iki üç like bekliyorum. Canlı yayın konusunda arkadaşlar bir düşünün. Ayrıca canlı yayını çünkü ne zaman yapacağıma da bir karar vermem lazım. Yani canlı yayında Ayaz olabilir, Çağrı olabilir. İkisinden biri olabilir. Bilmiyorum. Tek de olabilirim. O zaman kendinize çok, çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.